Her siyasi partinin içinde kimi terör örgütleriyle irtibatlı, ilişkili, iltisaklı insanlar var. Bunu Türkiye'de biliyoruz. Söyleyeyim bir dakika ya, bir dakika ya, bir dakika. Levent, bugün senin şekerin yüksek ya. Mesela düzeltiyorum bazı siyasi partiler. Mesela AK Parti'nin içinde FETÖ terör örgütüyle, IŞİD terör örgütüyle ilişkili, irtibatlı, iltisaklı insanlar var. Ben bu yüzden AK Parti teröristtir diyemem. Yanlış olur. HDP'nin içinde de PKK ile ilişkili insanlar olabilir. Partinin kurumsal olarak terörize edilmesi doğru değil. Orta yerde hain bir terör örgütü var. PKK terör örgütü var. Devletin ve meclisin uğraşması gereken orasıdır. Bunu söylemeye çalıştım. Ne var bunda?
Beyler, bir dakika Levent'ciğim, bir dakika ya, herkes düşüncelerini rahat bir şekilde ifade etmesi için gerekli zemini hazırlıyoruz. Benim istirhamım şu, bir dakikada anlatılacak şeyi bir saatte anlatmaya çalışmayalım. Herkesin söylediğini de ben kavradım, anladım, herkes anladı. PKK terör örgütü var, askerimizi vuruyor, milletimizin birliğine kurşun sıkıyor, merhametine kurşun sıkıyor. Bunu bilmeyen yok. Dolayısıyla gelin gündemimize devam edelim.
Grup Başkan Vekili AK Parti'yi göstererek aralarında ByLock'çu var dedi. Terörle, bakın, FETÖ'yle, terörle irtibatı olan var dedi.
Öyle demedim diyor, öyle demedim.
Genel başkanları da konuşmasında ByLock'çu var dedi. Bunu ispat etmeyen namerttir, şerefsizdir.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.